Sevgili YouTube, sevgili kankişler, herkese merhabalar. Ben Soner. Bugün sizlere beraber valorant ile karşınızdayız. Karşımda Aytu var. Aytu merhaba.
Merhaba. Selamünaleyküm.
Unutmadan lütfen YouTube kanalıma bir like atıp bir abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni de çok mutlu edersiniz.
Hadi hadi hadi.
Şimdiden teşekkürler, iyi seyirler dilerim.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma.
Arkadaşlar bu arada aynı anda hem de Soner abinin kanalına video çekiyoruz. Soner abi senin kanalına da selamlar.
Aleykümselam. Senin kanalına selamlar.
Aleykümselam. Soner abi abone olup like atmayı unutmayın.
Aytu'ya da.
Neredesin?
Spike yerinde.
Hayırdır? Adam spike kurdu. Soner abi neredesin sen ya? Aa. Aa buradayım.
Ya!
Aha.
Tamam tamam. Bu çok iyiydi.
Arkadaşlar bu arada açıklamadaki linkten Soner abinin kanalına da etiketleyeceğim oraya. Ona da abone olursanız sevinirim.
Hadi hadi hadi.
Yerimi hiç belli etmedim. Gördünüz mü millet ya? Spike'ı nasıl kurduysam adam pert oldu.
Aa bir şey satın alamadım. Kim sen neredesin be?
Oho sen neredesin ki?
Spike yerinde.
<laughs> Bu kaçıncı spike kuruşum var ya.
Bu adam nerede ya? Oho. Bu ne? Neyse vakit kaybetmeyeyim. Neredesin Soner abi? Ah bu adam nerede ya? Nerede?
2-0, 2-0.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Aa! Ya, ayıp oluyor ama ya.
Ben kaçar.
Ya. Öğrendim şimdi benim nerede olduğumu.
Alo, Spike alın.
Bak
Seni zaten öldürmekten bulmak daha zor.
Hadi, mola bitti.
hocamız yol göstersin he vay.
Göstereceğim ben yolu.
Ben o senin bölgende değilim. Arkandayım, arkanda.
Çarpılırsın demiştim ama. Beleş atış talimi. Olur, ben varım.
Aya. Olmaz ki böyle. Nasıl anlaşacağız seninle?
Birinci kuralı mutlaka arkalayanlara dikkat et.
Ben kaçar.
Ya ben bir ultiyi açayım o zaman.
Hızlı hızlı. Bence kazanmaya devam edelim.
O hazır değil, hazır olmasın zaten.
Ben seni hazırlayacağım bekle sen.
Neredesin? Bir info ver.
Vermeyeceğim. Kulağım ben neredeyim?
Toprak geldi bu arada. Discord'da. Uğraş, uğraş.
Spike yerinde.
E sen yerini söylemezsen böyle olur mu Soner abi ama?
Kendi bölgemdeyim. Bul bakalım neredeyim.
Senin bölgen neresi? Burası mı ki?
Alo, video mu çekiyorsunuz?
Aynen kardeşim, videodayız.
Evet.
Videoya ne demek istiyorsun?
Bir şey şu anlık diyemem maalesef ama abone olsunlar. Açacağım dur.
Ya Soner abi neredesin ya?
Sana benim outro'yu atmamışsın.
Olmadı mı böyle?
O yaptığım ikinci oturur da telifli. Para kaybedersin çok.
E ne yapacağız?
Ben sana bulmaya çalışacağım.
Tamam.
Buradayım lan, buradayım.
Gel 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 gel.
Aytu sen sanki çok iyi. Sonra bir gün bende de artık valorant vs
Ya ama Spike'ı yani.
Gel gel.
Bıçaklara da dikkat.
Bir gün bende de Valorant vs atar.
Kan kaybı hiç iyi değil.
Tamam mı? Gel gel, seni Spike bir öldürsün gel.
Toprak benim yayını izlesene.
Hızlı hızlı.
Oynayışımıza bak.
İzliyorum. Aytu sen niye A'ya gidiyorsun?
Skora da bak. 4-0.
Ya sen beni ne sandın?
Sonra abi ama sen çok kaçıyorsun ya. Olmaz ki böyle.
Şşt, çekil.
Vaa.
Benim ultim açıldı, sen şimdi yapıyorsun.
O Spike miydi?
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Ben oyunu bilmiyorum. O az önceki Spike mıydı önümüzdeki?
Yok başka. Başka bir şey.
Hadi hadi hadi.
E Spike'ı sen mi alabiliyorsun sadece?
Sadece ben alabiliyorum.
Hmm. Ha sen savunma şey misin?
Sen şimdi hapı yuttun.
Şey ya.
Çünkü elimdekini bir görsen korkarsın.
Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Anlarsın biraz sonra.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Biraz sonra anlarsın.
Az önceki şeyin yanına gelsene yiyorsa.
Gel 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 gel.
Aytu sen artık bir Phoenix almasan.
Hadi bakalım.
Neyse.
Bu ne lan?
Sınırsız yetenekleri niye açmadınız? Evet. Sınırsız yetenekleri açsanıza.
Bu ne lan?
Ya <laughs> tanıştırayım ulti.
Sonra sınırsız yetenekleri açsanıza.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
Nereden açılıyor?
Ayarlara gel. Hileler var, hileler.
Ya bana meydan okuması bak böyle bir şey.
Aytu bak orada bütün her şeyi açık yap.
Ultim hazır.
Sen şimdi görürsün.
Ya şimdi sen gördün.
Aytu dur, Aytu şeye bassana. Tabın üstündeki şeye bassana bir. Dur oraya bir kere bir tıkla. Hayır onları kapat. Onları kapat. Orada bak en alttakini açık yap. En alttakini açık yap. En alttakini.
Bunu.
Evet. Üste gel. Orada bir tane yer var ya dümdüz böyle bir tane. Ona tıkla. Tabın üstündeki harfe tıkla.
Hadi lan.
Ayarlardan şimdi çık. Gene tabın üstündeki şeye tıkla. Hareket et. Sus Aytu. Bak bas. Tıkla gene. Tamam. Bitti.
Ulan!
Sus.
Aa hayalet.
Soner abi neredesin?
Hayalet modu.
Evet Soner abi. Bunu <laughs> söyledim. Ama çok kullanma. İnin. Hatta hiç kullanma. Arkadaşlarını falan trollersin de sonra bir şey yapma. O anlar. Silah al ha kendine. Bütün her şey var. Bütün para.
Soner abi. Sen şimdi girdin.
İstediğini al, benim umurumda değil.
Aytu sen bir şey mi kapattın?
Zamanı baksana kapattı.
Aytu ayarlara bas.
Aa,
Hilelere gel.
Yarım saattir,
Hilelere gel, hilelere.
hile neredeyim zaten
yarım saattir zamanı
Hilelere.
oğlum?
bekliyoruz.
Bak orada birinci yeri kapalı yap. Onu ekle, onu kapatma.
Hileyi kapattım. Ya oğlum hile olmasın, kapattım.
La ona basmazsan ona bir şey olmaz. En üsttekini kapat. En üsttekini kapat. Haydi baş.
Ha? Sen şimdi gel bakalım.
Yürüyün.
Hı. Aytu habire ulti bas.
Neredesin Soner abi?
Aytu.
Hadi bakalım.
Kız sen kız, daha çok kızarsın.
Orada sonra Aytu alır. B B B.
Yerini söylemiyor ki.
Tamam A git, A git, A git. A git hemen, A git hemen, A git.
Az kaldı.
A nerede lan?
La ona niye şimdi basıyor?
Oh. Ultim hadi bakalım.
Oraya gene ışınlanacaksın Aytu. A öbür tarafta. Ha, öbür. Hep gittiğin yer. Öbür taraf.
Burada mı?
Öbür taraf. Geri dön, geri dön.
Ha şurası.
Pil bitiyor.
Burası mı?
Hadi bakalım.
Evet.
Ultim.
Sonra bir gördüğün an X'e bas. Gördüğünde bas.
Bir daha bas, bir daha bas. Bir daha bas.
Hah, buldum seni.
Ya basamadım.
Silahını değiştir.
Ne altı, ne altı, ne altı, ne altı?
Odin al, Odin al.
Ultim hazır. Hey, savaş daha bitmedi.
B'ye bas. Odin al.
Odin'e, Odin, Odin. Gel bakalım kim Odin atıyor.
Odin al, Odin al, Odin, Odin. 3200 para al. Ağır kalkanlar al.
Kimse mi almadı Spike'ı?
Şerif al.
Al Spike'ı biz alırız be ya.
Ben kaçar.
Aa şimdi sen işte yedin Aytu. Aytu şunu bil. Eğer ki C'ye basıp özelliğini kullanırsan o
Şoke olacaklar.
duvarın içinde can toplayabiliyorsun. Q mü? Bir Q'ya bas bakayım.
Hızlı hızlı. Hadi bakalım.
Tamam, Q ile kör edebiliyorsun ama kendini de edebiliyorsun.
Güldük eğlendik.
X'e bas.
Ölme vakti.
Saldır. Bas X'e.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Güle güle.
Ya oğlum adam çok hızlı.
Oğlum benim adım Neon, Neon.
Ultim hazır. Yükle ve ateşle.
Ben de alırım da neyse şimdi işte ben yokum.
Bu kadar basit.
Alamıyorum. Ben alırım ama.
Oğlum benim adım Neon.
Ben kaçar.
Ben almanız çok zor.
Alırım sonra abi.
He, Neon, Neon'u alırsın.
Ya tamam sonra ben bir gerçek... Şş, Toprak seninle oynadığım gibi oynamaya başlayayım mı artık?
Dur ya yürü git benden sen daha iyi. Sonra bir gün seninle Neon vs Phoenix vs yapalım. Aynı vs aynı karakterde.
Hadi mola bitti.
Deneyelim.
Gelsin gelsin. İsterseniz ikiniz birlikte gelin.
Hadi bakalım.
Tamam alırız.
Güldük eğlendik.
Sorun değil.
Ölme vakti.
Çok kolay alırım ben. Biz bu işin babasıyız.
Aa!
Güle güle.
Ve son.
Aytu bak eğimin kötü Aytu.
Sıkamıyorum, hassasiyetler gitti.
Yanlış yere vuruyorsun Aytu.
Ultim hazır. Unutmayın.
Aytu sen oynayamıyorsun.
Mermiler acıtır.
Aga hassasiyetlerden ya.
Hadi hadi hadi.
Hassasiyet ne alakalı?
Madem bana meydan okuyorsun.
Alo, Spike'ı alın.
Spike alalım bebeğim.
Ya sonra abi ya.
Sonra abi Aytu'yu ben kaç, kaç fark attım ya.
Ne?
O nasıl?
Yendiğimi hatırla.
Tamam ben de sana hatırlatayım. Habire ultiye basıp kaçtığını hatırla. Yenmediğini de hatırla. <laughs>
Taktik oğlum o.
Hadi bakalım.
Oğlum gerçek VS'de yetenek olmaz. Öyle düşün. Yeteneksiz sen gel. İzliyorsun seni.
Bitti.
Oh my god. Oğlum sen ultisiz VS gelsen var ya, ben sana en az 14'e 0 koyarım.
Ultim hazır. Hadi, vakit daralıyor.
Koyarım falan konuşma, videodayım.
He?
Seni ultili alıyorum.
Videodayım.
Düşün düşün.
Sana bir saniye. Efendim?
Videodayım videoda.
Tam biliyorum.
Koyarım falan konuşuyorsun ya.
Sadece ultili alıyorum düşünün.
Tamam ben o anlamda demiyorum ben yani. Onu da artık anlasınlar arkadaşlar.
Çekil. Hadi bakalım. Şansın yok.
Bu yarının son turu.
Ultim hazır. Paraları harcayın.
Yarın
Artık geri dönüş yok.
harcayalım.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas. Hadi bakalım.
Topraksız.
He?
Sus.
Hayalet hayalet. Hayalet bana ne, ben saymam.
Bu arada görüyor bu arada Soner abi. Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Hayalet bastı, hayalet. Ben bunu saymam, hayalet bastı.
Taraf değiştiriliyor.
Aa, Soner abi ne alaka yani?
Aytu'cum sen onu görmeden yapacaksın.
Öf, bıktım bunlardan.
Öyle yaparsan o tamam.
Hayalet bastı.
Aa Soner abi niye öyle diyorsun? Üstüme iyilik sağlık.
Hayalet bastı. Hayalet bastı.
Üstüme iyilik.
Herkes gördü şu anda videoda.
Üstüme iyilik sağlık.
Herkes gördü. Herkes gördü.
Ya Soner abi bak üstüme iyilik sağlık.
Vallahi hayalet bastı.
Hızlı hızlı.
Herkes videoda gördü.
Ben de gördüm.
Toprak benim yayınımı izliyorsun. Hayalet bastım mı basmadım mı? Basmadım değil mi?
Toprak eğer doğru yer söylemezsen var ya, yemin ediyorum bir daha o yaptıklarımın hepsini silerim.
Ben bilmem.
Doğruyu söyle.
Ya Soner abi videoda zaten görünüyor toprağın
Yürü, ben kaçar.
Doğruyu söyle.
sonra.
Ya bastım basmadı mı?
Bastı. Bastı.
Ha, şöyle.
Yani ne alaka yani? Aa Spike bende.
Hadi bakalım.
Basarsın ha. Çık lan hayaletten.
Spike'ı nasıl yerleştireceğim?
Bilmiyor daha Spike'ı nasıl eleştireceğini de daha bilmiyor.
Dörde basacaksın. Dörde basılı tutacaksın.
Lan!
Pil bitiyor.
Aytu ne yapıyor?
Usta açıyor Allah'ım.
Aytu ne yapıyor?
Sus sus Topraksız.
Hadi bakalım.
Spike'ı nereye yerleştireyim?
Kanka chatte yazıyor. Mesajlarda yazıyor bu arada.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Açtı biliyor musun?
Buraya geliyorsun.
Orası neresi?
Mesajlarda yazıyor bu arada onun açıldığı. Biliyor musun Aytu değil mi?
Yazsın abisini.
Az kaldı.
Seni bıçakla öldüreceğim Soner abi.
Ultim hazır. Hadi bakalım.
Öldüremezsin bu arada. Bıçakla hayatta öldüremezsin. Hatta Ghost bile kullanamazsın. Vandal'la sana kafadan sana bir sıksa tek yersin. Sonra abi geldi geldi geldi.
Oo, bak bak kuspak kullanıyor.
Pil bitiyor. Ultim hazır.
Aytu öldüremiyor.
Ucuzcu.
Ben karışmam, kus kullanıyor.
Aa üstüme iyilik sağlık Soner abi yani.
Ben gördüm oğlum, ben gördüm, kus kullanıyorsun.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Nasıl?
O öyle uçman öyle şey değil. Dur lan, sen şimdi görürsün. Nerede o hileler? Gör bakalım şimdi kim kime yapıyor.
Dağlarda. <laughs> Sen şimdi bitir Aytu.
Gör bakalım.
Şoke olacaklar.
Aytuğ sen de açtın.
Ya kustan çıkarsın ya da açarım.
Aa!
Gel bakalım.
Sonra abi sen de mi kullanmaya başladın?
Gel bakayım gel. Gel bakayım gel.
Neredesin bebeğim?
Gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel bakayım.
Ben zaten tavana doğru çıkmasan derim öleceğim.
Nerede bu adam ya?
Gel. Gel bakayım. Madem hile açarsın, karşılığını alırsın. İstediğin kadar vur. İstediğin kadar vur.
Aa, bu adam ölmüyor.
Salam.
Hasar yiyor.
Oğlum ben hasar almıyorum.
Kaç kaç kaç.
İstediğin kadar vur.
Ayarlara vur. Ayarlara git.
Ne yapayım?
En alttaki her şeyi aç. Tamam.
O böyle olmaz ki.
Gir. Sen de ölmüyor.
Tamam sonra abi iptal et, iptal et tamam.
Ya rakip iptal ederim he.
İptal et, adam akıllı oynayalım hadi bak. Kapattım ben de.
Son 30 saniye.
Kapatmadı. Kapatsana.
Dur lan nasıl kapat?
Ne oldu? Ne oldu? Hadi vur.
Toprak kapanmadı mı?
Vur lan bana. Vur lan bana. Vur lan bana. Bak. Ne olursun işte. Bir dahakine adam ol.
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Tamam sonra abi hile yok tamam mı? Hile yasak hadi ben de kullanmıyorum.
Ha, bundan sonra adam olacaksın.
Toprağa. Tamam toprağa sor, hile kullanmıyorum.
Bundan sonra adam ol, daha beter yap.
Yo hala kullanıyorsun Aytuğ.
Ne hala kullanıyorsun Toprak, yalan atma sen de ya.
Ya şaka diyor sen de şakayı yan anlıyorsun ha.
Adam ciddiye alacak, o da hile açacak.
Videodakiler
Yemin ediyorum yap, daha beter yaparım.
Hadi mola bitti. Hadi bakalım.
Spike'ım nerede lan benim? Aldım değil mi ben onu?
yo aman. Ne yapıyor?
Nasıl kuracağım?
Belirli yerlere kurabiliyorsun. Oralara değil.
Ha.
Mesela A'ya B'ye.
Az kaldı.
M'ye bas.
Oh. Hadi bakalım. Ultim hazır.
Bir gör. Hatta M'ye basma. Yanda da yazıyor. Sol üstüne bak. Buralar değil. Buralara değil.
Kendin kaşındın.
Aytuğ nasıl oynuyor? Bayağı değilsin Aytuğ vallahi yani.
Ağzına tükürdüğüm.
12
Ultim hazır. Son sayı.
Madem kustu açacaksın ben de hasar almamayı da açarım.
Şu sefillikten kurtaralım onları.
<laughs>
Hızlı hızlı.
Ha, vurabildiğin kadar vur bana. Ha, öyledir, böyle hile açılır. Yani kulesi bir daha hile aç, daha beter yap.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas. Hızlı hızlı. Hadi bakalım.
Aytu kendini niye atıyorsun onu?
Bilmiyorum ki. Nereye kurabiliyorum?
Bilmem buraları mesela.
Ha.
Kur pus. Kur bak bir yerde o da pus. Hemen kur kur kur.
Pil bitiyor.
Hadi. Kurma Aytu.
Hadi bakalım.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Of.
Aa!
Ya ya ya.
Savunucular kazandı. Bitmese iyi oldu.
Şa şa şa.
Onlar adına.
Kıstır kıstır cim bom bom. Bu da sana kabak oluyor jo jo. Hadi lan.
Aytu videoyu niye bitirmiyor?
Yıktan.
Sessiz oyna sessiz.
He?
Videoyu bitir.
Yıkısan evi yıkısan.
Abi bitiriyorum.
Geçiş yap kamerana.
Duydun mu?
Tamam.
Buradan çık.
Ne?
Tamam oğlum biliyoruz biliyoruz.
Evi yıkısan biraz sessiz oyna.
Yıkarım yıkar.
Tamam.
Niye ne oldu ki?
İntikam aldım.
Sessiz oyna lütfen.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
O kadar çok bağırma.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tamam tamam hadi git.
Allah Allah tövbe. Allah'a emanet olun. Sonra abi ayıp ettin.
Sen beni hiç sevmiyorsun değil mi?
Ne?
Sen beni hiç sevmiyorsun.
Evet, değil mi?
Ben hile açtım mı ama yani?
Yalan söylüyorsun. Benim.
Acaba yani.
Mesela yani.
Hadi görüşürüz.
Acaba yani.
Allah'a emanet olun.
Başlatma.
Seviyorsanız bay bay.
Ne oldu abi?